Bismillah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Diyor ki Cenab-ı Allah Hazreti Musa'nın dilinde 83. ayet Taha Suresi. Seni kavminden çarçabuk ayırmaya iten nedir ey Musa diyor. Hazreti Musa ile ki. Dedi ki onlar arkamda izim üzerindedirler. Hoşnut kalman için sana gelmekte acele ettim Rabbim diyor.
İnşallah.
Ben niye İstanbul'dan ayrılmıyorum?
Allah'ın rızası en çok burası olduğu için. Allah'ın rızası burada olduğu için.
AB konumunda olan insan hiçbir zaman için etrafındaki insanı bırakmaması lazım.
İnşallah.
Ne olursa olsun. Niye Türkiye'den ayrılmıyorum? Vatanım olduğu için.
İnşallah.
Niye İstanbul'dan ayrılmıyorum? Vatanımız olduğu için. İnşallah. Vatandan ayrılınmaz. Yani bu hicret ayrı bir şeydir.
İnşallah.
Hicret yaşama imkanı kalmamıştır. Yani %100 öldüreceklerdir. Kurtuluşu yoktur. Canavliye kaçarsın ama bir yerde zorluklar var diye orası terk edilmez.
İnşallah.
O zaman Bediüzzaman da burayı terk etmesi gerekiyordu. Said Nursi Hazretleri'nin 30 yıl hapse geçti.
Tabii.
O zaman bırak kaçıp gitmesi gerekiyordu değil mi? Herhangi bir ülkeye kaçıp gitmesi gerekiyordu.
Evet, evet.
Bunu yanlış değerlendirmek olmaz. Yani çileye talip olmuştur.
İnşallah.
30 yıl hapislerde yatmıştır ama vatanını bırakmamıştır.
İnşallah.
Efendim Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri de öyle. Çok çetin şartlarda olmuştur fakat vatanını bırakmamıştır. İnşallah. Dedi ki biz senden sonra kavmini deneme fitneden geçirdik. Samiri onları şaşırtıp saptırdı. O devrin münafığı Samiri. Bak şaşırtıp önce şaşırtıyor sonra saptırıyor. Bunun üzerine Musa kavmine oldukça kızgın ve üzgün olarak döndü. Hazreti Musa böyle heyecanlı bir peygamber. Yani sinirlenebilen, mesela korkuyor bazen. Allah korkma diyor. Sen, peygamberler korkmaz diyor.
Evet.
Heyecanlı ruhu. Bu imtihan açısından çok makbuldür. Mesela bazı insanlar yanında bomba patlasa kıpırdamaz. Hiç etkilenmezler. Ama bazı insanlar çok heyecanlıdır. Yani en ufak bir şeyde irkilir. Mesela sese, kokuya, herhangi bir harekete karşı çok iritedir. Yani böyle çok etkilenme gücü yüksektir. Bu daha imtihan açısından daha makbuldür.
Evet.
Yani duyarsız bir insansa duyarlı bir insanın imtihanı daha çok kıymetlidir. Yani korkmaya açık bir insanın cesareti makbuldür. Korkmayı bilmeyen bir adamın cesareti makbul olmaz.
Evet.
Bunun üzerine Musa kavmine oldukça kızgın, üzgün olarak döndü. Dedi ki ey kavmim, Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmadı mı? Size verilen söz ya da süre pek mi uzun geldi? Mesela şimdi İslam'ın hakimiyetini Cenab-ı Allah vaat etmiştir.
O süre insanlara uzun geliyor. Mesela 30 yıl sürmesi, 40 yıl sürmesi uzun geliyor. O yüzden reddedebiliyorlar mesela Mehdi'nin çıkışını, İslam'ın hakimiyetini reddedebiliyorlar. Halbuki Allah her zaman uzun vakti kullanır. Mesela Hazreti Musa çölde 40 yıl kalmıştır kavmiyle beraber. Allah uzun zamanlar kullanır. Mesela peygamberlik 40 yaşında geliyor peygambere. 20 yaşındayken gelmez. Gelmiyor yani. 25 yaşında gelmiyor. Yani ne yaparsa yapsın gelmez. Mesela Mehdiyet'te İslam'ın hakimiyeti şimdi söylüyoruz. Mesela birkaç yıl içerisinde bekleyen insanlar var. Böyle bir şey olmaz. Yani onun bir zamanı var. Mutlaka o zamanın geçmesi gerekiyor.
İnşallah.
Biz mesela geceli gündüzlü faaliyet yapıyoruz. Darwinizmi anlatıyoruz, materyalizmi anlatıyoruz, televizyonlara çıkıyoruz. Hiç etkisi olmaz o anlamda. Allah'ın dediği tarih gelmedikten sonra hakimiyet olmaz.
İnşallah.
Yani mutlaka o vaktin gelmesi gerekiyor. Şimdi mesela hakikaten biz heyecanlıyız. Yani mesela en fazla bir yıl heyecanımız şey oluyor. Mesela diyoruz ki hemen olsun. Olmaz. Yani insanlar hemen anlasın istiyoruz. Hemen anlamaz insanlar. Çünkü kalpler Allah'ın elinde. Allah istemedi mi anlayamıyorlar. Ama vakti geliyor. Bu sefer de şaşırtıcı şekilde herkes kabul ediyor. Yani en alakasız gibi görünen adamlar bile bakıyorsun kabul etmişler. Mesela o da çok şaşırtıcı oluyor.
Evet, maşallah.
Ani gelişme oluyor.
Maşallah.
Maşallah. Bak dediler ki biz sana verdiğimiz sözden kendimizden dönmedik. Ancak o kavmin, Mısır halkının süs eşyalarının bir takım yükler yüklenmiştik. Onları ateşe attık. Böylece Samiri de attı. İşte mücevher, çıkar, para insanları çok etkiliyor. Kur'an buna işaret ediyor. Bir de insanları tek bir insan saptırabiliyor. Yani insan genellikle dengelidir, 50'ye 50'dir. Mesela bir insanı 49'a çevirebilirsin, olumsuza götürebilir bir insan istese. Mesela kötü bir arkadaş geriye çevirebilir.
Evet.
Ama istese 51 daha geriye götürebilir. Mesela bir genç kıza desen ki sabah kalktığında ya bugün çok kötüsün desin, inanır o.
Evet.
Toparlanamaz, akşama kadar toparlanamaz.
Kesinlikle.
Tabii o büyü etkisi yapar. Yani imkansız. Yani kötü biri olsa ya bugün ne kadar dinçsin falan dersen o birden canlanır. Yani insan kadar telkine açık bir varlık çok şeydir. Onun için mesela internette insanlara mesela yayın yapan bir televizyon kanalı oluyor. Bir tane mail gönderiyor. Diyor ki falanca çok kötü ya diyorlar. Siz niye çıkarttınız bu televizyona diyor. Adam allak bullak oluyor <laughs> böyle beyni meyni bir gidiyor bir giriyor böyle.
İnşallah.
İradesi zayıf olduğu için. Yani nereden çıktı bu söz diye ona tavır koyamıyor. Hatta 2 veya 3 olduğunda bacakları ayrılıyor, gücü yetmiyor.
İnşallah.
<laughs> Onun için yani olumsuz telkine karşı olumlu telkin çok önemlidir. İnsanlarda öyle bir zaaf vardır. Mesela siyasi liderler çıkıyor bazen.
Mesela birisi bir olumsuz bir konuşma yapıyor. Ertesi gün anket yapılıyor. <laughs> Halkın oy verme oranında %4 düşüş oldu diyor. Yani sırf o konuşmadan adam allak bullak oluyor. Amerika'da da var öyle. Mesela diyor ki var dedim Obama diyorlar. İşte şöyle bir suçu işlemiş vaktinde diyorlar. Böyle duyduk. Hemen anket yapılıyor. Bak insanların iradesizliğini görmeniz açısından. En azından 2 puan, 3 puan düşüş oluyor.
Evet, aynen.
Şimdi mesela diyorlar ki Euro değer kaybediyor diyorlar. İşte akşam gördüm şimdi. Bu muazzam paniğe sebep olur. Herkes Euro'dan <laughs> Euro'yu çeker.
Evet.
Yani Euro'yu dolara çevirtir. Yani çok kurnaz Amerikalılar yani. <laughs> Çok uyanıklar. <laughs> Bak, Amerikan dolarının hiçbir şey olmuyor. Kıpırdama olmuyor. Ama mesela Euro çocuk beşiği gibi sallanıyor. Hatta diyor ki bak en fazla 2 yıla kadar diyor Euro tedavülden kalkabilir. Aman diyor Euro'ya yatırım yapmayın. <laughs> Çok kurnaz bir ifade. Yani böyle bir ifadeye halkın %90'ı direnemez. Ya mümkün değil yani. İlla ki gider o bozulur o parayı. Ya gücü yetmez.
İnşallah.
Yani 2 yıl ne demek? Ya 2 yıl sonra param yok olacak <laughs> anlamına geliyor. <laughs> Yani sen ona ne dersen de aksini söyle mümkün değil. Bu nasıl oluyor? Mesela ünlü bir ekonomist çıkacak, Obama çıkacak, bilmem Fransız devletinin ileri gelenleri çıkacaklar. Diyecekler ki işte Euro muazzam değer kazanacak şu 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 sebeplerden. Bu sefer muazzam gelişme oluyor.
İnşallah.
Mesela Türkiye'de de bazen böyle bir herhangi eskiden öyle olurdu. Bir söylenti olurdu. Siyasilerin güçlü olduğu dönemlerde. Ekonomi allak bullak olurdu. Bir anda. Yani biliyorsun enflasyon muazzam tırmanır. Hatta Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer adlı bir kitap çıkartmıştı.
Evet.
Değil mi?
Anayasa kitabı atmıştı.
Anayasa kimin başına atmıştı?
Ecevit atmıştı.
Ecevit'in başına.
Evet.
Ya yazık adamcağız. <laughs> Allah bullak oldu ekonomi. Yani sırf onun hareket, o şeyle yani muazzam telkin etkisi yaptı.
İnşallah.
Onun için biz kendi toplumumuzu sözle allak bullak olmaya karşı eğitmemiz gerekiyor. Yani sözle hiç yıkılmayacak hale getirilmesi lazım. Mesela bak Türk İslam Birliği olacak dedim. Bu olumlu bir telkin olduğu için aynı zamanda hakikaten olacak ama olumlu telkin alabildiğine yollar açılmaya başladı. Yani süratle gelişiyor Türk İslam Birliği. Bak her gün görüyorsunuz gazete haberlerini.
Evet.
Ortada bunun hiç lafı yoktu daha önce. Mesela iki kişi çıkıyordu daha önce. Türk İslam Birliği olur mu ya? Adamlar biz tanımayız, bilmeyiz. O adamlar yabancıyız zaten. Onlarla öyle bir birlik olmaz. Ayrıca Avrupa buna müsaade etmez, Amerika da müsaade etmez diyorlardı. Hakikaten olmuyordu. Ama ben onların bahanelerini hepsini ortadan kaldırdım. Şu an kimse bir şey diyemiyor.
Evet.
Tabii. Yani itiraz edecekleri konu yok şu an. Yani şu nedenden Türk İslam Birliği olamaz diyen kimse yok şu an.
O yüzden de alabildiğine gelişiyor şu an. Çığ gibi gelişiyor. Durdurulamıyor.
Daha demin haber başlıklarında gösteriyorlardı.
Tabii. Yani siyasilere sivil katkı olmazsa, taban katkısı olmazsa siyasilerin bir şeye gücü yetmez. Öyle bir şey olmaz. Mesela Türkiye'de sol yok oldu. Bakın dikkat edin. Bir daha söylüyorum. Türkiye'de sol yok oldu. Bunu kim söylüyor biliyor musunuz? Solun en ileri gelen elemanları söylüyor. Yani bütün solcular bunu ittifakla söylüyorlar. Bunu CHP'de söylüyor. Türkiye'de dediler sol yok oldu. Artık biz oyumuzu sağdan alacağız diyorlar. Doktorum niye yok oldu acaba sol Türkiye'de ve kim yok etti? Samimi olarak söyle.
Hocam sizin yaptığınız faaliyetlerle oldu Allah'ın izniyle inşallah.
Bakın sol neyin üstüne dayanır biliyor musunuz? Darwinist materyalist sistemi üstüne dayanır.
İnşallah.
Darwinist materyalizm yıkıldığında sol yıkıldı.
Evet, inşallah.
Solun dayanacağı, çünkü ilmi bir dayanağı vardı eskiden, felsefi dayanağı vardı. Mesela Ecevit de o zamanlar o çizgideydi. Yani Darwinist, materyalist, sosyalist çizgideydi. Yani partinin de yapısını ona kaydırmışlardı. Yani zemin oradan kaynaklanıyordu. O yıkılınca parti otomatik sağa kaydı. Mecburlar.
İnşallah.
Ama işte bunu siyasiler elde etmiyor. Bunu sivil taban elde ediyor. Yani biz elde ettik.
İnşallah.
Yani sol siyasette yıkılmadı. Sol kültürle yıkıldı, bilgiyle yıkıldı. Darwinizm, materyalizmin yıkılmasından yıkıldı. Sağın iktidar olmasını da yine sivil eğitim sağlar. Yani mesela AKP iktidarı da olsun, mesela Saadet Partisi'nin iktidarı da, Saadet Partisi mesela biliyorsun başbakan olmuştu hocamız.
Hı hı. Erbakan hocam.
Ama yani muazzam çalışma yapılmıştı o devirde.
Evet, inşallah.
Yani anti-materyalist, anti-Darwinist çalışma yapıldı. O otomatik yansımıştı.
İnşallah. Türkiye çapında 1500'e yakın konferans vermiştik hocam sizin şeylerinize, önderliğinizle inşallah.
Evet. Şimdi anlat doktorum, dinleyebilirim seni.
Bu biz bütün iller dahil olmak üzere yaklaşık 1000-1500'ü aşkın yerde konferans verdik. Sizin eserlerinizden yola çıkarak evrim teorisinin geçersizliği, yaratılış gerçeği konusunda Allah'ın varlığını ve birliğinin delillerini, bilimsel delillerini ortaya koyduk inşallah. Bütün kasabalarda hatta 2-3 defa yaptık. İllerde yine aynı şekilde ikişer, üçer defa yapmış olduk. Bu şekilde dediğiniz gibi bir tabandan gelen bir uyanış oldu inşallah. Halk bilinçlendi. İnşallah zaten Müslüman olan halkımız daha bir bilinçlenmiş oldu din konusunda. Sol dediğiniz gibi ya da tarafsızlar tamamen sağa kaymış oldular Allah'ın izniyle.
Siz kasaba kasaba gezdiniz değil mi?
Evet inşallah.
Şehir şehir gezdiniz.
Gezdik.
Darwinizmin, materyalizmin geçersizliğini anlattınız, iman hakikatini anlattınız.
Evet inşallah.
Bu işte iktidara da yansır. Yani bu çalışma iktidara yansır.
İnşallah.
Herkese yaradı. Yani bütün sahaya yaramış oldu.
Yoksa Darwinizm, materyalizm Türkiye'de hakim olsa sol ezici şekilde iktidara gelirdi. Çeşit çeşit partilerle. Tek bir partiyle değil.
Evet.
Yani komünist düşüncede hakim olurdu. Çok güçlü olarak hakim olurdu. İtalya'da, Fransa'da komünizmin hakim olması, yani komünistlerin güçlü olmasının nedeni Darwinizmin güçlü olmasıydı. Sebep buydu.
Evet.
Mesela Amerika'da komünistlerin zayıf olmasının nedeni Darwinizmin gerilemiş olmasındandır. Yani materyalizm yıkıldığı her yerde sağ güçleniyor.
İnşallah.